En popüler internet tarayıcısı hangisi? Apple Safari, Google Chrome ve Microsoft Edge arasında kazanan belli oldu. Apple'ın arama motoru Safari nihayet bir milyar kullanıcı barajını aşmayı başardı. Google Chrome'un bir hayli gerisinde olmasına rağmen en popüler internet tarayıcıları listesindeki ikincilik koltuğunu yeniden kaptı. iPhone, iPad ve Mac cihazlarının ana tarayıcısı olan Safari ikinciliği yeniden kapmış durumda. Apple uygulaması bir milyar kullanıcı sayısını aşarak kendi rekorunu da kırdı. Peki Apple, Safari ile neler sunuyor ve neden popüler? Atlas V P N tarafından yapılan yeni araştırma, dünya çapında bir milyar kullanıcının Safari'yi tercih ettiğini gösterdi. Yeni analiz, internet dünya istatistiklerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine uzanan internet kullanıcı metriği üzerinden hesaplandı. Ayrıca rapora göre Google Chrome üç virgül üç milyardan fazla kullanıcıyla açık ara birinci görünüyor. Safari'nin hemen arkasında ise iki yüz on iki milyonla Edge, yüz yetmiş dokuz milyonla Firefox ve yüz kırk dokuz milyonla Samsung internet uygulamaları boy gösteriyor. Apple tarafından bugüne kadar Safari kullanımı ile ilgili resmi açıklama gelmediği için aslında bu raporların doğruluğu tartışılabilir. Ayrıca Safari'nin daha önce bir milyar kullanıcı sayısını geçip geçmediği de belirsiz. En popüler internet tarayıcısı sayıları. Birinci Google Chrome, üç virgül üç milyar kullanıcı. Apple Safari, bir milyar kullanıcı. Microsoft Edge, iki yüz on iki milyon kullanıcı. Mozilla Firefox, yüz yetmiş dokuz milyon kullanıcı. Samsung İnternet, yüz kırk dokuz milyon kullanıcı. Microsoft Edge, Safari'nin ikincilik koltuğunu ele geçirmeyi başarmıştı. StatCounter tarafından yapılan önceki araştırma, masaüstü tarayıcı pazarının yüzde onluk kısmına hitap eden Edge'in artık en popüler ikinci masaüstü tarayıcı olduğunu göstermişti. Ancak bunun sadece masaüstü için geçerli olduğunu belirtelim.